Arkadaşlar, kampçılar özellikle doğada bazen öyle yerlerde e, konaklarlar ki ne elektrik desteği çoğu zaman ne de su desteği vardır. Şimdi elektrik desteği özellikle günümüzde daha da önemli oluyor. Sadece aydınlatma anlamında değil. E, kullandığımız başta telefonlar olmak üzere bir sürü cihaz, işte tablet, laptop e, ve mesela kafa aydınlatması, bunlar bazıları şarjlı, bunlar şarja ihtiyaç duyuyor. Şimdi dolayısıyla doğada uzun süre konaklayacağımız zaman e, böyle bir şarj imkanımızın olması lazım. Şimdi ne yapabiliriz? Alternatifleri düşünelim. E, yanımızda e, power bank getirebiliriz. Büyük bir power bank. Bu bir alternatif ama e, bunun da nihayetinde e, şeysi, enerjisi bitecek. E, diyelim ki kamp yapmaya gittik iki üç gün ama uzattık kampı, on güne çıkardık. E, ne olacak? Power bank dayanmayacak. E, o zaman başka bir şey. Bir jeneratör. Şimdi jeneratör çok e, efektif. Özellikle şahsi kamplarda çok efektif bir çözüm değil. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bundan çok daha e, ekonomik, çok daha sessiz, çok daha e, hiçbir şey yakmayan, e, işletim giderleri olmayan çözümler var. Nedir bu? Güneş enerjisi. Şimdi burada kendi e, yapmış olduğu güneş enerjisi e, desteğini tanıtacağım size. Şimdi internette, e, başta da Amazon'da çok sayıda e, taşınabilir şarj paneli bulunmakta. Ben bu şarj panellerini e, aslında çok beğeniyorum. Fakat burada farklı bir e, yönteme ben başvurdum. İki tane elli wattlık e, taşınmaz dediğimiz, yani sabit olan, işte çatılara monte edilen tarzda e, güneş enerjisi e, panellerini e, yanımda taşıyorum. Aracımda port bagajım var. E, bu port bagajda bu iki ünite gayet e, rahat bir şekilde taşınıyor. Buna on metrelik bir e, kablo e, ekledim. Ve gene e, tasarladığım e, bir düzenek bu şekilde. İçeride bir jel akü var, e, kırk iki amperlik ve bir M P P T şarj cihazı e, ile e, bunu kontrol ediyorum şarjı. Buradan istenirse tabii invertörle e, iki yüz yirmi volt elde etme imkanı da var. Fakat ben kullandığım bütün cihazlar on iki volt olduğu için, hatta buzdolabım var. Buzdolabım da on iki voltta çalıştığı için invertöre ihtiyaç duymuyorum. E, L E D'li aydınlatmalarım on iki volt. Kullandığım cihazlar e, on iki volt e, şarj olabiliyor. Veya işte U S B çıkışı olduğu için M P P T üzerinden oradan şarj edebiliyorum. Şu anda GoPro'nun e, pillerinden bir tanesi şarj oluyor. Bunu kullanıyorum. Bu bana sonsuz, sınırsız enerji sağlıyor. Yani eğer hava bulutlu değilse çok uzun süre gidebileceği kesin. Bu e, yapmış olduğum e, alet e, benim arabamın bagajına göre ben bunu tasarladım. E, tam oraya oturacak açıda kesim verdim e, taşıyıcı e, kutuya ve e, sağa solu çizmesin diye kullandığım malzeme içeride O S B. O S B'yi de halıyla kapladım. Bu haliyle son derece e, uyumlu oldu aracın bagajıyla. Direkt aküden bir e, on iki volt çıkış aldım. Bir de M P P T üzerinden on iki volt çıkış var. E, her ikisi de kullanılabiliyor. Düşük güç kullanılacağı zaman genelde bunu tercih ediyorum. Yani M P P T'den çıkış yapıyorum ama daha yüksek çıkışlar gerektiğinde buzdolabı gibi burayı da kullanıyorum. Bu arada şunu da belirtmem lazım. E, panelleri randımanlı bir şekilde kullanabilmek için mutlaka ve mutlaka M P P T e, kontrol cihazı kullanmak gerekiyor. Diğerleri e, kayba sebep oluyor çünkü. Ya bununla ilgili çok sayıda tabii internette video var. E, nedenini, niçinini oralarda da ayrıntılı bir şekilde anlatıyorlar. Ben sadece kısaca şunu söyleyeceğim. E, o basit e, şarj cihazları, kontrol, şarj kontrol cihazları e, voltajı, e, panel voltajını, ki genelde yirmi beş volttur panel voltajları, aşağıya indirirken e, tabiri caizse kesip atıyor fazlasını. Oysa ki M P P T bu yirmi beş voltu aşağıya indirirken e, kestiği kısmı e, akıma döndürüyor. Bunu da tabii e, bobinlerden oluşmuş bir sistemle yapıyor. Onun için M P P T şarj cihazları, şarj kontrol cihazları başlangıçta pahalı görünebilir. E, basit bir tanesi, yani e, basit dediğimiz e, Kontrol cihazları, şarj kontrol cihazları mesela üçe satılırken bunlar on beşe satılır. Yani aralarında böyle beş kat, on kat belki yerine göre fiyat farkı vardır. Bu genelde insanları ya canım ne gerek var, o da o işi yapıyor, o da o işi yapıyor şeklinde bir karara yönlendirir. Bu yanlış. Kesinlikle M P P T kullanılması gerekiyor. Bunun dışında burada ekleyeceğim başka bir konuda e, mutlaka bir e, sigorta, e, aynı zamanda bunu şalter olarak kullanıyoruz, olması gerektiği. Fazla akım çekildiğinde, gereğinden fazla akım çekildiğinde bu atarak koruyucu e, özelliğini e, kullanıyoruz. Aynı zamanda şalter olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla bunu da mutlaka böyle bir e, sisteme e, entegre edilmesi gerekiyor. Burada kullanılan kablolar da gene aynı şekilde bu iş için tasarlanmış, üretilmiş kablolar. Bunlar da internetten veya e, güneş paneli sistemlerini satan, güneş enerjisi sistemlerini satan dükkanlardan temin edilebilir. Burada kullanılan soketler gene aynı şekilde bu iş standardına uygundur. Bunları kullanabilirsiniz. Şimdi burada avantaj şu. Bu panelleri ben istediğim sayıda arttırabilirim. Yani bunu mesela şu anda iki tane tek olarak kullanabilirim. Ya da bunu dörde çıkarabilirim. Böyle bir esneklik de sağlıyor aynı zamanda. Ya da e, bu sistemi yanımda götürüp başka bir yerde sabit kurulu panelleri gene kullanabiliyorum. Arkadaşlar, M P P T cihazlarının e, akımlarına göre zaten bunlar işte yirmi amper, kırk amper, on amper, işte yüz amper. Buna göre zaten e, çeşitlendiriliyor ve fiyatlandırılıyor. Benim burada kullandığım yirmi amperlik. E, ben şu anda iki e, panelle tam güneşli havada ve e, tam şarja gerek olduğunda e, burada şu anda iki nokta iki amper, e, pardon, o yanlış söyledim. Şu andaki ısıyı gösteriyor. Akımı şimdi şuradan kontrol edeceğiz. Şu anda bir nokta bir amper enerji akıyor. Neden? Çünkü aküde çok fazla e, boşluk yok. Akü boşaldığı zaman daha çok akım akıyor eğer e, güneşi görmeyle ilgili bir engel yoksa. Biraz burada tabii dallar e, engelliyor olabilir. Ama dediğim gibi akü çok boş değil. E, ondan da kaynaklanıyor bu. Evet, bir amper akıyor şu anda. Bu da yeterli oluyor. Hem e, akü şarj oluyor hem de şu anda bağlı olan e, şarj edilebilir e, piller şarj oluyor.
Sonuç olarak böyle bir e, sistemle doğada sınırsızca zaman geçirebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde elektrikle ilgili probleminiz olmuyor. Ben bununla kırk litrelik on iki voltta çalışan kompresörlü buzdolabımı çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyorum. Hatta gündüz aküyü kullanmadan direkt bu iki panel ellişer wattlıktır her biri. Buzdolabını şarj edebiliyor. Pardon, buzdolabını çalıştırabiliyor. Hatta e, buzdolabı e, ara ara devreye girip ara ara devreden çıktığı için devreden çıktığı sürelerde bu sefer e, aküyü de şarj ediyor. E, bana yeterli oluyor. Hatta çok eğer böyle buzdolabı falan da e, kullanılmayacaksa tek bir panel bile e, bizim işimizi görebilir. Dediğim gibi paneller elli wattlık monokristal. E, ben de şiddetle monokristal panel e, kullanılmasını tavsiye ediyorum ve e, çatıya monte edilen, yani sabit olarak e, nitelendirdiğimiz panellerden. E, son söz olarak arkadaşlar, e, böyle bir sistemi arabanız varsa mutlaka yanınızda taşıyın. Eğer e, sırt çantanızla seyahat eden biriyseniz, yani yayan olarak dağlarda, ormanlarda, kampinglerde alan, e, kamping alanlarında vakit geçiriyorsanız e, taşınabilir olan e, güneş panellerini tercih edin. Onların üzerinde kendi şarj kontrol cihazları da var ama daha böyle arabayla hareket ediyorsanız bu sistem e, çok kullanışlı. E, bu da seyyar kendi şeyinde, tavsiye ediyorum. Enerjiniz bol olsun.